Kaza D yüz Karayolu İzzet Baysal Küçük Sanayi Sitesi kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine seyreden Bayram Demirtaş idaresindeki on dört B D üç yüz bir plakalı otomobil ile kavşaktan dönmek için ana yola çıkan İsmail Yaşar yönetimindeki yirmi sekiz R G yüz yetmiş plakalı hafif ticari araç çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle otomobilde yolcu konumunda bulunan Naziye Demirtaş ve hafif ticari araçta yolcu konumunda bulunan Turgay Nizamoğlu yaralandı. Kazanın ardından hafif ticari aracın sürücüsü İsmail Yaşar olay yerinden başka bir araçla kaçtı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. Olay yerine sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince yaralıların ilk müdahalesi yapıldı. İlk müdahalesi yapılan yaralılar hastaneye sevk edildi. Polis ve jandarma ekipleri olay yerinden kaçan İsmail Yaşar'ın yakalanması için çalışma başlattı.
Anlaşıldı. Şüpheli araç konusu aktaracağım. İhsaniye Mahallesi, Gözen Sokak, İhsaniye Gözen Sokak, altmış yedi şekilde oldu. Şüpheli araç kontrol edin. Bir ara kontrol edin. kırk beş on dört merkez anlaşıldı. kırk altı otuz dörtte birlikte şu an Karaçayır'da.
Gelecek yoldaymış. Gel. Gitmeyecek.
Gel bir ambulansla bakalım abi.